Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir videonun daha karşısına geçmiş bulunmaktayız diyorum. Çok hastayım. Niye hastasın Fatma diyecek olursanız <laughs>
Halı yıkadı bizim şaşkın. <laughs> Zoruma gitti.
duramadım evde, halı yıkadım. Ondan dolayı çok hastayım, kusura bakmayın diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok güzel olur diyorum. Şimdiden çok teşekkür ederiz diyorum. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmından ya da EGE'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden yazarsanız oradan da buradan da hemen cevap veriyorum. Eğer buradan yorumlar kısmından yazarsanız ben cevap verdim mi diye mutlaka bakın. Çünkü cevap veriyorum. Çünkü siz de görmüyorsunuz oluyor. O yüzden mutlaka bakın diyorum. İkinci bir kanal daha açtık. EGE'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. O kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur. Çünkü 500 abone ve 3000 saati geçmemiz gerekiyor orada da. O yüzden bize destek olursanız çok güzel olur. Dedim kaldım bak, konuşamadım. Olur diyorum. Bugün annem izleyen niyetine kahve falını açacak. İnşallah beğendiniz.
<laughs>
Güzel bir fal olur. Mutlaka sonuna kadar dinleyin diyorum. Ve söz anneme bırakıyorum.
Canlarımız, dostlarımız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Havalarda bir güzel serinledi, güzel oldu. Bu serinliğin içinde bir bardak çay alalım ya da bir Nescafe ya da bir diğer ne diyeyim kahve yapalım. Karşımıza oturalım, bizi dinlemeye başlayalım ki diyeceğim, bu fallarımız biliyorsunuz bizi dinleyen dostlarımız için, bize abone olan dostlarımız için ve olacak olanlarımız için de geçerli canlarım benim.
Yes.
İnşallah gerçekten hani az da olsa bir nebze de olsa bir ışık tutabiliyorsak mutlu olacağız. Bazı zamanlar yazıyorsunuz çok güzel, yani gerçekten yazdıklarınız çok güzel. Neden çıktığını söylüyorsunuz, bazı şeylerin olduğunu söylüyorsunuz ama kötü şeylerin olmasını istemiyorum. Gerçekten hiçbir zaman çıkmasını istemem kötü şeylerin. İyi şeylerin her zaman sizin üzerinizde olduğunu isterim. Beyaz bulutlarla dolaşın.
Evet.
Sigara bulutlarla değil. Tamam mı canlarım?
Bir de şey söyleyeceğim. Başınız sağ olsun diye çok yazan oldu. İnanın ki o kadar çok yazan oldu ki inanın yetişemedim hiçbirine, yazamıyorum da. Bayağı okul şey derken bayağı sıkıştırdı beni. O yüzden buradan hepinize çok teşekkür ederiz. Dostlar sağ olsun. İyi ki varsınız diyoruz. Değil mi?
Allah razı olsun hepsinden. Bazı ağlıyoruz işte, bazı gülüyoruz derken aklımıza geldikçe ağlıyoruz. Aklımızdan açık çıkarsa gülüyoruz. İşte idare edip gidiyoruz. Hepimizin gideceği yer orası ama genç olunca insan üzülüyor, çok üzülüyor.
Ben de ölmek istemeyen.
Genç olması.
Evet. Genç olması kötü.
Sebep olanlar kebap olsun deriz. Devamına başlarız, tamam mı canlarım? Anlayanlar izlediği zaman.
Şimdi ben öyle güzel bir beddua ederdim ki.
Yok, gerek yok. Ben dediğimi dedim.
İşte edemiyorum.
Allah nasıl biliyorsa da öyle yapsın onları. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Amin.
Diyorum da diyorum da demiyorum. Bilmiyorum yani.
Şey yazan olmuş bir tane. <laughs> Söyleyeyim mi onu?
Hı.
Söylemeyeyim de. Söylemedim zaten, söylemem. <laughs>
<laughs>
Hadi bak bakalım.
Canlarım bakın. Aslında gerçekten çok güzelsiniz. İnançlısınız. Her şeye inanıyorsun ama neden böyle bir anda inancınız bitti, sarsıldı? Yani ne bileyim öyle bir şey ki.
Kötü insanlar sağ olsun.
Hayır, evet. Doğru söylüyorsun aslında. Gerçekten bak şuna baksana.
Bakın. Evet. Ah bu kötü insanlar. Hepsinin köküne kibisi.
Canlarım benim gerçekten etrafınızda sizin inancınızı sarsan insanlarınız var. Enerjinizi sömüren insanlarınız var. Ne olursunuz dikkat edin. Benim de var. Vallahi de billahi de benim de var. Hele de her akşam eve kapıyı açıp girdim, benim enerjim anında bitiyor. Yani bir karış surat yani. Yani böyle olduğu zaman nefret ediyorum insan. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Bazı şeyden insan eder mi? Ediyor. Doğrusunuz. Haklısınız. Bir şey diyemiyorum. Zaten canlarım ben, bazı evinizin hanenizin içinde olan şeylere insan etki yapamaz. Bir şeyler yapamaz, söyleyemez. Ama artık insanların da yani evimizin içi de olsa biraz düzeltmesi lazım. Ne olursunuz ya. Şu beni izleyin de biraz kendinizi düzeltin. Akşamleyin anahtar çevirip evinize girdiğinizde ne olursunuz erkek olsun, kadın olsun, evlat olsun. Güler yüzle girin. Güler yüzle ne olursunuz. Tamam? Ki evdeki insanların da enerjisini sömürmen. Onların yani inancını bitirmen yani. Tamam? Gerçekten akşama kadar dua ediyorsun. Allah'ım yardım et, güç kuvvet ver. Ama ondan sonrası bitiyor. Bir bakıyorsun bir karış surat. Kerpiç gibi. Yani. Anlıyorum ben sizi. Vallahi çok iyi anlıyorum. Ama olmuyor işte. Bazı zaman dediğin dedik yerde gitmiyor ya gülüm benim ya. Yola gitmek istiyoruz canlarım ben. Aslında bir sefer gitmek istemişsiniz. Gitmek istemişsiniz ama gidememişsiniz. Tekrar bir daha gideceksiniz. Ama buraya ama evladınızın evi için, ama kendiniz bir taşınma için olacak. Taşınma değil. Bir ev için yani gideceksiniz. Bir ev görmeye de olabilir, tanıdığınızın olabilir. Ya da gittiğinizde burada dur dur şurada bir şey dokunuyor bana da. Gittiğinizde bir fikir değişikliği olacak gittiğiniz yerde. Ya ben artık değiştirmenin zamanı geldi. Oradan çıkmak istiyorum. Gitmek istiyorum deyip bir fikir değiştireceksiniz. Ama hemen taşınmayacaksınız. Bekleyin. Tamam, zaman var. Biraz daha zaman var canlarım benim.
İnanın bana şu günlerde şekerim biraz tavan yaptı. Allah biliyor ya. Tabii bu da normal. Canlarım. Ama gideceksiniz. İkinci yolda gideceksiniz ve hani oraya taşımaya niyetiniz var yani. Bunu diyeyim, bunu bitireyim öyle. Başka bir yolunuz var. <laughs> Bu da uzun bir yol ama 3 tane çocuğu olanlar var bakın. 3 tane çocuğu olanlar var. Hanenize olan kişiler yani 3 tane çocuğu olan kişiler beni dinlesin. Hanenize güneş doğuyor. Gerçekten güneş doğacak ve de bir yol açılıyor size. O yolun sonu hayır. Ama şöyle bir şey diyeyim. Ama boşandınız ama boşanacaksınız. Bu 3 çocuklu kişilerde bir durum var, sorun var yani. Bakın evlenmek farzsa boşanmak sünnettir derler. Tamam, evlenebilirsiniz, boşanabilirsiniz ama hayırlı bir şekilde. Yalnız şöyle hayırlı bir şekilde derken canlarım, evlatlar var ortada. Gene konuşabilecek şekilde ayrılık olursa gene de bir oturup bir yerde eş de olsa, boşanmış da olsa, bir daha evlenmiş de olsa bir yerde oturup yemek yiyebilme durumun olsun çocuklarınla beraber. Çocukların için görüşmek zorundasın. Çocukların için onunla konuşmak zorundasın. Tamam mı? Kadın olsun erkek olsun bu sözüm ikisine de geçerli canlarım benim. O yüzden diyorum ki gerçekten 3 çocuklu ya boşanmış ya boşanacak kişilerimiz var. Oturup karşılıklı anlaşmalı bir boşanma bu. 1, 2, 3, 4, 5 katlı bir binada oturuyor bunlar. Son katında diyeceğim artık. Son katında 5. katta oturanlar ve 3. katında oturanlar. Bu kişilerde bu durumlar. Tamam mı canlarım benim? Ama büyük bir iş kapısı açılıyor size. Gerçekten o kadar güzel ki tamam bazı şeyler bitmiş olabilir. Aslında severek de ayrılıyorsunuz. Bakın üçüncü kişileri karıştırmayın. Üçüncü hani nasıl diyeyim laf getirip götüren insanları evinize sokmayın. Sizin evinizin içini dağıtmak isteyen insanlarınız olabilir. Fesat insanlarınız olabilir. Ne olur oturup konuşmayı eksik etmeyin. İki eş <laughs> nasıl diyeyim? Hani ayrı bir ev kuracak da olabilirsiniz. Anneden babadan ayrılıp ev kuracak da olabilirsiniz. Ve çocuksuz olan kişiler de var burada. Onlar da olabilir canlarım çünkü oturun konuşun. Konuşmayı eksik edilmediği zaman, yani konuşmayı eksik etmediğiniz zaman her şeyi anlatabilirsiniz, her şeyi halledebilirsiniz canlarım. Bizim toplumumuzda konuşma eksikliğimiz var. Birbirimizle har hur geldi ve gidiver patlat gitsin. Olmuyor. Patlat gitsin de olmuyor canım benim. Tamam mı canım? Eşler arasında uyum olması gerekiyor. Evlenmeden önce araştırın.
Burcu olabilir, kendisi olabilir, ailesi olabilir, kişiliği olabilir. Tanımaya çalışın. Tamam? Ya da bir tanıyan insan bulun, tam bir tanıyan değil, birkaç tane tanıyan bulup sorabilirsiniz canlarım, tamam mı? Ondan sonra evlilik yaparsanız haldır haldır koca mı koca deyip gitmeyin. Karı mı karı deyip gitmeyin arkasından, tamam mı? Ona göre bir evlilik yapın, ondan sonra bu kapıyı, evi, yuvayı kurmaya çalışın canlarım. Sonunda boşanma olmasın. Olduğu zaman çocuklara oluyor olanlar. Ha <laughs> iş dedim. İş gerçekten çok güzel, iş hayatınız çok iyi olacak. Ve bu da iki vakit sonra. İki vakit sonra. Ama A harfli kişiler var. I harfi ırmazan gibi, ırmak gibi mesela.
Ramazan ne lan?
<laughs>
Ramazan o, Ramazan.
Biz Ramazan dedik. Anam Ramazan derdi. <laughs> Ha, Ramazan.
Ramazan, Ramazan derlerdi.
<laughs>
İsmail. Şeyde İsmail'e de İsmail diyorlar değil mi?
İsmail, ha, İsmail derdik.
İsmail.
<laughs> Canlarım, bir içinizde bir kararma var. Gerçekten bu şu günlerde bir çöküntü, bir durgunluk, nasıl diyeyim, bir boşluk var. Ama bu boşluğu doldurmanın zamanı gelmiş gibi görünüyor. Bir şeyler uğraş bulmanız lazım. Boş boş oturmak olmuyor hayatım. Boş boş oturma. Şeytan boş oturanı severmiş, biliyor musunuz? Boş oturanı şeytan sever. Çünkü ona istediği her şeyi yaptırır. Şeytan kör olmayasıca. Bir meşguliyetin varsa şeytana uymazsın. Benim meşguliyetim var, git başımdan diyebilirsin canım benim.
Sen niye bunu asıldın kız?
Ne bileyim ben, kendi geliyor. Hı?
Hı? Kalktır. Aferin.
Şu düşecek. <laughs>
Aman değil anne.
Canlarım, adağı olanlarımız var bakın. Bir dilek tutmuşlar. Dileğinizin olması için dileğiniz oldu ya da olacak. Çok yakın zamanda, az bir zamanınız kalmış. Olmayanların az bir zamanı kalmış. Olanların da adaklarının kesilmesi gerekiyor canlarım benim. Evet. Çok güzel bir dileğiniz var gerçekten. Aile hakkında, para hakkında, eş hakkında, gerçekten iş hakkında o kadar güzel bir dileğiniz var ki ağaç yeşillenmiş, çok güzel meyve vermek üzere canlarım. Keşke, keşke diyorum ki şuraya karşıma oturup yani yüz yüze ben size aa bak bu burada, bu burada deyip gösterebilsem sizlere, biliyor musunuz? Özel açılımda her şeyi gerçekten yüz yüzeymiş gibi, çünkü anlatımlı bazı görüntülü arıyoruz, bazı anlatımlı bakıyoruz isteyen kişiler için. Ama çok güzel anlattığımızı söylüyorlar ve de her şeyi bildiğimizi söylüyorlar. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Tabii ki 5-10 bin kişiye bakmak ayrı bir şey, tek kişiye bakmak ayrı bir şey canlarım.
Tabii.
O yüzden diyorum ki sen kendinize uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Belki uyan birisi çıkar, onlar alır. Tamam mı canlarım? Ama kötüleri alma. Kimse almasın.
Bir nişan, bir düğün, bir söz gibi bir durum var hayatım. Ama ne olursunuz dediğim gibi eşleri <coughs> biraz araştıralım. Çünkü karşı tarafta biraz resmiyetlik bir sorun var. Resmiyetlik bir sorun var. Dediğim gibi bir ara Müge Anlı dedi ki ya evleneceğiniz kişinin kimlik numarasını alın bir araştırın. <laughs> Diyorlar derdi yani dedi yani kadın kulaklar çınlasın Müge Anlı.
Doğru. Çok doğru.
Çünkü yapabilirseniz bunu çok güzel olacak. Araştırma durumunuz olacak. Büyük bir resmiyet değil ama sizin kafanızı karıştırmayacak bir durum. Kafanızın rahat etmesi için, gönlünüzün içinizin rahat etmesi için bunu yaparsanız sizin için çok güzel olacak. Ve bu evlilik, bu söz, bu nişan çok güzel bir mutlulukla da sonuçlanacak diyebilirim size. Tamam mı canlarım?
Yani sakladığı bir şey yoksa gösterir.
Bak burada, burada.
Sakladığı bir şey varsa niye o zaman cıngar çıkarsın?
Yok yok. Aslında kötü bir şey değil ama sizin kafanızı rahat etmesi için. Tamam mı canlarım benim? Yani biraz da o kadını da dinleyelim yani. Kadın her şeyleri söylüyor bize yaptın diyor ama bazı yapmıyoruz. Bakın. Yanınızdaki kişilere ne diyeyim? Tamam hayat müşterektir ama her şeyini de al deme. Kadının kendine karşı biraz güvencesi olması gerekiyor canlarım benim. Her şeyini açıp da evvelki insanlarımızın bir işesi vardı. 9 tane şeyin varsa birini gösterme adama derlerdi. Onun hesap birisi kalsın kenarda, tamam mı? Senin hayat güvencen için, kendin için. Görüyoruz insanları artık yani ya üzülüyorum, gerçekten çok üzülüyorum eşlerin böyle olmasına, yolun ortasında birbirlerini dövmesine, bağırmasına. Üzülüyor insan. O yüzden uyarmaya ihtiyacı duyuyoruz. Tabii ki herkesin aklı kendine yeter. Ama bizler sizleri seviyoruz. Kimsenin üzülmesini istemiyoruz. Tamam mı? Dileğiniz çok güzel. Gerçekten kalabalık içine gireceksiniz. Düğün içine gireceksiniz. Bu da ya 3 gün içinde ya 3 hafta içinde diyeceğim. Çok uzak değil, çok yakın da değil hayatım. 3 gün olmayabilir de 3 hafta içinde olabilir. 3 hafta sonra da olabilir. Çünkü çok güzel bir düğün, çok güzel bir söz ve nişan olacak. İnanın bana çok şahane. Kalabalık dediğim bu. Yalnız başka bir kalabalığınız var. Başka bir kalabalığın içinde inanın bana öyle bir şey var ki. Ağız dalaşı ama bu. El ayak değil, böyle iteleşme değil. Ağız dalaşı bir tartışmaya şahit olacaksınız. Eğer söz dinlettirebileceğiniz kişilerse uzattırmamaya çalışın. Tamam mı canlarım?
İnan dilek ağacınız çok güzel. Şuna baksana, o kadar şahane çıkmış. Çok güzel. <laughs> İnancımızı düzeltelim. Bizim Allah'ımız var. Bizim inancımız, bizim dinimiz inanmamızı sağlar, inanmamızı hani önerir. Allah'ına şeyimiz olmaz. Hani inançsızlığımızı Allah'a karşı kullanmayalım. O zaman Allah'ın gazabına uğrarız canlarım. İnancımız her zaman bizimle kalsın. Tamam mı canlarım? Neden? Nasıl olacak? Sen onu söyle diyenlerimiz var. Diyor, duyar gibiyim. Ya nasıl? Ya işte dedim hiçbir şey olmuyor. Onu istiyorum olmuyor, bunu istiyorum. Ya canım benim. 35 yıldır Denizli'deyim. Bakın. 35 yıldır da ev isterim. Vardır belki Allah 35 yıldır vermediyse bana demek ki öyle hayırlı görüyor. Ne diyeyim yani, bizim için, senin için hangisi hayırlıysa onu versin Allah. Tamam mı canlarım? En sonunda dedim ki Allah'ım bizim için hayırlı olan yolu göster, rızkı ver ve hayırlı olan şeyleri nasip et çocuklarım için ve benim için. Burada sizin önünüzde de diyeyim, dostlarımız için de hayırlı olanı nasip etsin Allah. Tamam mı canlarım? Belki olmaması hayırlı. Hemen olup da arkasına sıkıntı yaratacağına olmasın, hayırlı olsun. Ama geç olsun da hayırlı olsun. Öyle de durumlar var şimdi. İnanın yıllardır söylerim. Yıllardır da Allah beni öyledir. Yani bilmiyorum, en sonunda bu geldi aklıma yani. Tabii ki ne bilelim değil mi? Yani. Herkese yol gösterdim. Gerçekten 35 yıldır çok insanlara yol gösterdim. Bir kendime yol gösteremedim. Bir kendim yolumu göremedim yani. Herkesin geleceği için güzel şeyler yaptım diyebilirim. Çok tanıdığım insan için. Bana yol gösteren olmadı ya da ben mi görmedim bilmiyorum. Ama dilerim sizler bu yolları, hayırlı olan yolları görürsünüz, nasiplerinizi alırsınız inşallah. Canlarım, şöyle bir şey var. Artık güç bende diyorsunuz gerçekten. Artık güç bende diyorsunuz ama bunu iki yerde söyleyeceksiniz ve dememenizi tavsiye ederim. Demen. Güç bende artık demen olur mu? Allah hayırlısına güç versin artık ya. Dayanacak gücüm kalmadı ama bana güç versin artık deyin, olur mu? Allah o gücü size kimsenin kıskanmayacağı şekilde, kimsenin hakir görmeyeceği şekilde verir. Tamam? Ya da sizdeki o gücü kimsenin görmemesi gerekiyor canlarım.
Kimseye de benim bunun var, şunun var demeyin hayatım. Resmiyetlik sorun yaşayan kişilerimiz var. Biraz sorunumuz biraz daha devam edecek. Bir yılbaşı geçecek gibi görünüyor bu resmiyetlik sorunlardan dolayı. Mahkemesi olan kişilerimiz var. Mahkemeler biraz ertelenecek gibi görünüyor hayatım. Ortamda nasılsa bilmiyorum ama bir karışıklık bir durum var yani. Bir sıkıntı var. Ama açılıyor. Mahkemeler lehimize sonuçlanacak. Biraz daha sabır. Biraz daha sabır. Ama mahkememiz hiç beklemediğimiz bir şekilde ertelenmiş görünüyor. Bütün mahkeme neden böyle ki acaba? Acaba? Baksana. Hepsi karman çorman olmuş. Şimdi şöyle de olabilir. Şu uzlaştırmalar, anlaştırmalar var ya, belki onlardan dolayı da ertelenmede de olabilir. Belki bir sebep vardır. Sizin için hayırlı olacak bir şekilde bir sebep vardır ertelenmesinin sebebi. Ama hiç üzülmeyin. Ertelenmelerin sizin lehinize sonuçlanacağını söyleyebilirim. Mahkememiz iyi. İyi geçecek hayatım. Gerçekten çok güzel geçecek. Yalnız hane içine güzel bir para var. İnanın bana öyle güzel bir para ve rızık çok şahane. Bu da çok yakın görünüyor ama ki bakın bakın bakın. Şöyle diyeyim. Resmiyetlik durumumuzu biraz düzeltelim. Resmiyetlik bir sorunumuz var ama bankadan, ama bir resmiyet belediyede olabilir, mahkemede olabilir. Bir resmiyetlik durumumuz var. Para ödenmesi gereken bir durum. Eğer bunu ödedikten sonra bunu bankaya ya da resmiyet kurumuna yatırtırabilirseniz çok daha güzel olacak. Yoksa elinizdeki para bloke olacak. Ben devri. Blokada olabilir, bankada da kalabilir. Ben öyle tahmin ettim. Ama resmiyet göründüğüne göre böyle bir şey yani oluyor. Ama adak kestirecek kadar güzel bir para ve nikah var. Evet. İkinci evlilik yapacak olan kişiler için bu. İyi bir para ve nikah var arkasında. N harfi Nuri olabilir, Nermin olabilir. Böyle kişilerde hayatım bir nikah tazeleme durumu var. Evet, nikah tazeleme durumu var. Bazı kişilerimizin gözünde körlük var. Gözünün önünü görmüyorlar. Bilhassa gençlerimiz için dikkat edelim. Gördün mü bak genç bir kişi. Nasıl gözleri kapalı.
Ya görüyorlar da şöyle oluyor yani, ben yanılayım diyorlar artık insanlar, anladınız mı?
Görmek istemiyorlar belki de.
Artık yeter yani, hepsi mi, herkes mi kötü olur? Gerçekten herkes kötü. Herkes kötü.
<laughs> Doğru söylüyorum.
Kimseye inanmayın, kimseye güvenmeyin. Bu kadar.
Aileniz hariç kimseye güvenmeyin derim canlarım. Benim sonuna bir bakalım sonuçta.
Çünkü herkes kötü bu hayatta.
Ali adı Ali olabilir, Ayten olabilir, Aysun olabilir hayatım, Nermin olabilir, Nurten olabilir, Nuri olabilir. Böyle kişilerimiz var. Biraz dikkat edelim. Biraz kendimiz arayalım sorunlarımızı. Sıkıntıyı biraz kendimiz yaratıyoruz gibi görünüyor. Tamam mı? Biraz kendimiz. Birazcık şöyle nasıl diyeyim neşeli görünelim. İyi davranalım, neşeli olmaya çalışalım. Ve evet, hüsnü kuruntu.
Üstüne kuruntu mu diyorsunuz?
Bazı sıkıntıları kişi kendinden de yapıyor. İbrahim, İsmail ya da İrfan, böyle kişiler var hayatım. Bunlara söylüyorum bak. N harfli, A harfli, İ harfli kişilere, U harfli kişilere Umut olur, Uğur olur. Bunların da resmiyet sorunları var. Şu resmiyet sorununu halledin. Farkında olmadan helikopter gibi düşecek tepenize. Farkında olmadan bir kadın tarafından size sıkıntı yaratılacak. Buna da dikkat edin canım benim. Tamam mı gülüm? Şimdi Fatma'nın da bir düşüncelerini alalım. Artık bitirmeyi göze alalım. <laughs>
Vallahi hiç gücü halim bile yok. Yemin ederim çok kötü hastayım bak. <coughs> Nereden yıkadım o halıyı ben bilmiyorum.
Evet olabilir. <laughs>
Amanın yarabbim.
Ben sana yapma, yıkamacıya verelim dedim. Sen de gittin yıkadın.
Yıkadım, kötü mü ettim? Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, kötü ettin, kendin ettin. Bana değil ama kendine yaptın yani.
Vallahi ölüyorum, yemin ederim ölüyorum. Evet dostlarım, bir videomuzdan sonra geldik. İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olur diyorum. Artık böyle yavaş yavaş konuşmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Ben çok hızlı konuşuyorum, biliyorum, ben bunun farkındayım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok güzel olur diyorum. İkinci bir kanal daha açtık. EGE'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. Oraya da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur diyorum. Ayrıca da özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya YouTube'dan yorumlar kısmından ulaşsın ya da EGE'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bize yazarsınız. Oradan da hemen iletişime geçiyorum sizlerle diyorum dostlarım. Hiçbir şey için üzülmeye değmez. Kimseye de güvenmeyin. Valla en yakınınız olsa da bir tane şaplak yemeye hazır olun. Değil mi? Bence öyle.
Evet hayatım. Hele de şu günlerde herkesin biraz sıkıntısı var.
Heh.
Belki de ondan oluyor bilmiyorum ama.
Valla bilemeyeceğim hani, herkes kötü olmuş artık hayatta. Ben kendim gördüm, denedim.
Evet.
O yüzden herkes kötü olmuş. O yüzden diyorum kimseye inanmayın. Tırnağınız varsa kendi başınızı kaşın diyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyoruz. Değil mi anne?
Canlarım, ne olursunuz kendinize iyi davranın, ailenize iyi davranın. Öncelikle kendinizsiniz. Hiç kimseyi sıkıntı etmeyin. Ölümden başka her şey çare vardır. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz canlar.
Hoşça kalın.